Merhaba arkadaşlar. Bugün koyunlarımız yola çıkıyorlar. Yaylaya doğru yola çıktılar. Artık yolculuk zamanı başladı. Yaylaya doğru gidiyoruz. Bir haftalık yolculuk sürüyor. Bu da bizim kırlarda, bugün ya, koyunlara yardıma geldim. İşte köyümüz aşağıda kalıyor. Böyle taşlı kırlardan yola çıktık. Koyunlarımız da orada. Bugün yardıma geldim. Dün bir tane çoban tutmuştu. Çoban da akşama doğru gelecek koyunları, akşama doğru koyunlara gelecek çoban. Ondan sonra akşam ben de eve döneceğim. Ben de bugün yardım edeceğim. Çünkü benim bir üniversiteye gitmem gerekiyor. Bu işlerden dolayı gidemedim. Ya. Bugün bir yardım edeyim. Yolculuk biraz zor. Hava biraz biraz soğuk. Koyunlar da fazla ot yok, koyunlar da öyle idare ederiz ya. Kaybolmasın, tamamdır. Bizim kırlar böyle, hep böyle taşlı. Bu aşağı tarafta taş, taşlı. Bu yollar var böyle. Koyunlar yani düz alanlar da var böyle. Daha geniş olan da var, alanlar da var. Daha yani bu sene yağış olmadığı için fazla ot yok. Normalde ot vardı yani böyle. Bunun otu daha kıdalı yani. Hayvanlar bu kırın otunu çok seviyor. Ağrı Dağı'nı da göstereyim. Ağrı Dağı da bulutlar sarmış yine. Bu alt kısmı da hep kar ta aşağı kadar yağmış yani. Yani hava soğuktu, kar var yani. İnşallah bir hafta içinde yayla açılır. Yayla kar, yani şimdi yayla soğuk da artık bir hafta yolculuk sürerse inşallah ot mot çıkar, hava ısınır. Hava durumuna göre öyledir. İnşallah yollar düzelir. Hep böyle kum, toz, moz. Fazla ot. Arkadaşlar en zor o düz alandan çıktık. En zor yere geçtik. En zor alandan geçeceğiz. Burası gerçekten çok dar bir yer, sık bir yer. Bunları mecburen bu yollardan birisinden geçirmemiz gerekiyor. Bundan geçerse artık yolumuz yavaş yavaş düzeliyor yani, yavaş yavaş buna göre daha rahat oluyor. Yani görüyorsun hep ağaç, hep taşlarla çevrili. Buradan hayvanlar nasıl geçecek bakalım. Hayvanlar hepsi taşların arasına gidiyor, otlanıyor.
Bunlar da yabani ağaçlar. Bu bizim kırda çok var. Bu ağaç türü çok var. Tek ağaçlar yeşildi. Başka ot yok yani. Otlar çok az. Görüyorsun koyunlar nasıl geliyor. Koyunlar biliyorlar artık. Koyunlar hepsi alışmışlar. Sadece kuzular biraz sıkıntı yapıyor. Kuzular bir şey sıkıntı olmasa koyunlar rahat çıkar buradan. Koyunlar alışmışlar yani. Yıllarca koyunlar buradan otlandığı için koyunlar iyi biliyorlar. Nereden çıkıp gideceğini biliyorlar. Bazı koyunlar buradan çıkmışlar. Baksana buradan hiç geçit yok yani ya. Burada yol var bazen. Koyunlar geldiği yerde bak. Koyunlar buradan yol var yani. Bazı yerlere yol var, oradan geçiyor, geliyorlar. Tek tek bazen bazı yollardan tek geliyor, tek tek. Yavaş yavaş hepsi geçiyor. Ama bu tarafta koyunlar tepeye çıkmış, o taraf biraz sıkıntılı. Kuzular kalmasa iyi olur. Bu da bizim köpeğimiz. Yeni zincirden açtık. Bayağı bayağı kavgacı bir köpek ya. Yani açar açılmaz 3 tane sürü köpeğe saldırdı yani. Bir tane köpeğe çok zarar verdi. Çok tehlikeli bir köpek. Bak görüyorsun koyunlar yavaş yavaş çıkıyorlar. Yol buluyorlar yani. Hepsi öndeki gittiği yolda hepsi arkadan geliyor. Koyunlar hepsi hep öndeki koyunu takip ediyorlar. Biz de bir kişi önden bir kişi arkadan kontrol ediyor. Abim arkada kontrol ediyor. Kuzular kalmasın diye. Böyle hep taşlı maşlı yollar. Bizim kır çok sıkıntı, çok sertti yani. Koyunların önüne çıktım. Biz de önü ağırlaştırayım ki arkadaki koyunlar yetişsin böyle. O dar alandan çıktık. O sonu da, koyunlar sonu da o dar alanda çıktı. Şimdi önümüzde zaten normal normal dar yerler var. Normal dar yerler var. Hep yollar var abi böyle. Bu iki tepenin arasında yol var. Bu iki tepenin arasında yol var. En çok o bu tepeler daha çok sıktı, dardı. Bizim kır hep böyle. Bazen yeşillik oluyor. Ağaçlar genelde hep yeşil, koyunlar aşağıda oluyor. Geçen yağmur yağdırmış yani böyle otlar biraz çıkmış yani. Hadi! Onlar böyle otlanıyor. Bakalım burada yol var mı aşağıda? Onlar insin. Heh. Burada bir yol var. Öndeki koyun geçti mi demek ki yol var. Öndeki koyun gitmese demek ki yol yok. Ha orada yol var işte. O aşağıda böyle yol gibi aşağı ta bu düz alana geçecek.
Valla tehlikeli var yani. Kuzular arkada kalmasa, koyun ya da kuzu taşın arasına sıkışmasa tamam. Abim kontrol ediyor, ben öndeyim. Abimin tecrübesi daha çoktur. Çünkü ben fazla yani hayvan çobanlık yapmamışım. Koyunlar hep böyle geçiyor. Eşeğin işi biraz zor. Eşek yol bulup, eşek de artık biliyor yani. Nerede düz yollar varsa oradan iniyor yani. Koyunlar iniyor işte böyle yol gibi. Önceden insan hep hayvanlar buradan geçtiği için hep böyle gidip gelmiş. Mesela çobanlar da taşları kaldırmışlar. Her gelen giden böyle yol olmuş yani. Bir tane dar, bir tane normal bir tane geçit var. Oradan geçeceğim. Hayvanlar da arkadan arkadan geliyorlar. Bak bu taraf hep kapalı. Bu taraf da kapalı. Hayvanlar bir kısmı üst taraftan geçiyor, bir kısmı da buradan gelecekler. Arkamda geliyorlar. Bir tane koyun geliyor, hepsi geliyor. Ha, görüyorsunuz. Bu yol fazla dar değil. Bu öne geçtim, önde düz bir alan var. Oradan geçecekler. Bu hepsi çoğu ağaçlar var. Ağaçlar hep yeşildir. Bu ağaçlar sıcaklığa dayanıklıdır yani. Çabuk çabuk şey olmazlar, kurumazlar yani. Geniş geniş ağaçlar. Onlar arkadan geliyorlar. Koyunlar yavaş yavaş geliyor. Abim arkadan kontrol ediyor koyunları. O diğer koyunlar da üst kısımdan geldiler. Üst kısımda yol var, oradan geldiler. Ve koyunlar çok iyi biliyorlar yani. Buralarda eski önceden otlandığı için her yeri biliyorlar yani. Sen bıraksan yani sadece böyle takip etsen koyunlar biliyorlar nereye gideceğini. Yolları biliyorlar mesela. Mesela buradan çıkamazlar. Buradan ancak keçiler çıkabilir. Bazı koyunlar da arada nadiren çıkıp otlanıyor ama çıkamaz çünkü kapalıdır yollar. Böyle yollardan geçiyor mesela. O eşek de geldi. Köpekler de orada. Hadi! O koyunlar o aşağıdan inebilirler. Buradan inip bunlar birleşecekler.
Köpeklerimiz de orada. Ben biraz önü ağırlaştırayım. Koyunlar şey olmasın. Oo, koyunlara bak ha. Bizim köpek, bizim o diğer genç köpek, bu da dişi köpek. 5 tane köpek var onun içinde. Burada 4 tane var, bir tane koyun. Bizim toğlu olan koyunlar da abim otlatıyor. Onlar başka bir taraftan geliyorlar. Onları da birleştirip 3 kişi gidecek. 2 abim bir de bir tane çoban tutmuşuz. 3 kişi koyunlara gidecek. Koyunlar acayip dağıldılar. Yine ki toplaması çok güç oldu artık da. Önünü bırakıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Ben de yüksek bir tepe çıktım. Her yer görünsün böyle. Bak her yerde koyun var. Ta aşağı taraflarda her yerde. Kuzular arkada kalmasın, tamamdır. Eğer kuzular arkada kalırsa işimiz zor. Hep tepe mepe, hep kayalık yerlerdir. Bizim her geçen sene burası bizim kırdaki eve çok yakındır. Bizim kırdaki ev hemen o bu tepenin arkasında, buralar hep bizim koyunlar otlandığı yerdi. Bu sene de hiçbir şey yok öyle fazla. Ağrı Dağı da görüyorsunuz. Önce de söylediğim gibi şey, bizim koyunlar kırda kalıyordu mesela. Kır, bahar ayında, bu kır ayında bu aşağıda göründüğü ahırda aşağı tarafta tel çekiyoruz. Gece orada kalıyor koyun kuzu birlikte, aşağıda çadır kuruyoruz. Ama bu alan hepsi bizim koyun kuzuların alanıdır. Bu alanda bu köy merası işte. Bu köy merası ta o yüksek tepeye kadar hepsi bizim köy merasıdır. Şimdi koyunlar ikiye bölündü. Yarısı aşağıdan geliyor, yarısı da tepede. Ben önü tutmuşum birleşsin diye. Yoksa gidiyor yani. Bunlar hiç affetmiyor yani, hiç durmuyorlar yani. Otlar da sararmış, ot da az. Bunlar durmuyor yani.
Belki bir 10 seneye yakındır hep kuraklıklarda buraya çıkıyoruz. Tek bu sene çıkmadık. Bu sene kuraklık geçtiği için çıkamadık yani. Onun için koyunlar köyde kaldı. O düz köyün önündeki merada düz alanda otlanıp aşağıya akşam da yem veriyorduk. Düz alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Burası bizim kırın sınırı, kırdır. Kırın sınırları o karşıda gören yüksek tepenin ta oraya kadar gidiyor. İşte oradan aşağı geliyor, o taraftan sınır bellidir zaten. Her köyün kırı belli. Ağrı Dağı da orada gözüküyor. Bulutlarla sarmış yani. Bu kırda kaplumbağalar da yaşıyor. Bak görüyorsun, kaplumbağa da var. Bunlar dağ kaplumbağaları yani kır kaplumbağalardan çeşitleri var işte. Bazıları nasıl suda yaşıyorsa bunlar da karada yaşıyorlar. Yani hiç su içmiyorlar yani diyebilirim. Çünkü su yok yani bu kırda. Bu kırda bir damla su bile yok. Biz suları hep arabalarla taşıyoruz. Tankerlerle taşıyoruz. Hayvanlara veriyoruz. Bak kaplumbağa başını çıkardı. Böyle bana bakıyor. Valla hayvanlar durmuyor. Büyük ihtimalle hayvanlar gidecekler. Yani bizim kırda dayanamazlar. Durmazlar yani. Çünkü ot yok. Su verip göndereceğiz inşallah. Koyunları buradan geri çevirip geri döndürdük. Bu düz alana araba gelecek diye koyunları çevirdik. Böyle yorgunum var ya. Artık bitkinim. Artık öyle yorulmuş gibiyim bu tepelerden. Az önce bu tepede çıktım, mahvoldum. İnsanı mahvediyor ya hayvanlar var ya. İnsanı mahvediyor. Bu tarafta bu tepe tam sınırdır. Bu tepe bizim köyün kırları sınırdır. Ben ta bu dağ uzaktan görünüyor. Onu görmüştüm böyle. Bunun arkasında da dümdüz bir alan var. Ağrı Dağı da oradan yakına geldim. En yakın geldiğim zaman buralardır. Ağrı Dağı'nın etekleri. İşte görüyorsunuz. Bu dağlık alanda.
İşte mahvoldu ya. Mahvoldu. Hal kalmadı yani. Buralar daha düzdür, daha iyi yani. Burada hep kayalıktır ki. Sıkıntılı yani. Vallahi mahvolduk ya. Hayvanlar bizi mahvetti. Az önce biraz indirdik. Burası biraz yeşillik alandı. Biraz ağaçlar da var, büyük ağaçlar da var böyle yabani ağaçlar. Hayvanlar her biri bir taşla gelmiş. Bu hayvanlar durmuyor. Buralar bir yerde yeşildi. Allah'tan buralarda bir yerde ot var yani. Hayvanlar hiç durmaz yani. Ağaçlık alan da çok var yani, böyle büyük ağaçlar da var. Hayvanlar durmuyor yani. Koyunlarla biraz burada böyle durabildik. Ama durmuyorlar. Az kalsın düşüyorum ya, taş. Böyle taşlar açmışım herhalde, rüzgar da geldi. Hadi. Ye.
Bu ağaçların boyları uzun olduğu için keçiler yemiyorlar, yani hayvanlar zarar veremiyorlar. Ama bu ağaçları yese bir şey olmaz. Bunlar da boyları hemen uzun. O koyunlar gitti. Bu tarafa çevirin. Hey! Koyunlar yeni yeni durmaya başladılar. Ot çok olunca koyunlar artık duruyorlar yani böyle. Bu arada biraz yeşillik alanı biraz var. Onun için iyidir yani. Taşların üzerinde yürümek de gerçekten cesaret ister yani böyle. Biz öyle alışmışız ki bu taşlarda, taşların üzerine koşuyoruz yani böyle. Yani böyle düşmeyi bile gözden çıkarmışız yani böyle. Ama bu ağaç, gördüğünüz ağaç şey ağacıdır. Çakal ağacı meyvesi denen bir meyve var. Yani kayısıya benziyor. Onun meyvesi yenilebiliyor yani. Bu ağacın meyveleri var. Tam bu zamanda yenilebiliyor. Göstereyim size. Ha, meyveleri görüyorsunuz. Dağda meyve de var. İki çeşit meyve zaten var. Biri sonbaharda yeniyor, bir de bu zamanda yenilebiliyor. İki tane alayım. Koyunlar artık her yerden geliyorlar böyle. Her biri bir yere gitmiş. Akşama doğru, yavaş yavaş da akşama doğru gidiyoruz. Koyunları yavaş yavaş aşağı iniyor. Aşağıya götüreceğiz. Her biri bir yere gitmiş zaten. Bizim araba da aşağıda zaten, biraz yakınlaştırayım. Araba da burada. Babam gelmiş. Babam zaten öğlen geldi. Akşam koyunlar da bu arabanın yanında ahır var. Ahırın içine koyacaklar. Yarın yola gidecek. Bizim çoban yarın gelecek. Yarın yola çıkacaklar. Koyunlar da bugün yani sabah durmuyordu. Ta öğleden sonra buralar biraz iyi ot vardı. Yeşillik vardı, ağaçlı vardı. Koyunlar o zaman durdu yani. Yoksa durmuyordu yani.
Bayağı yoruldum yani ya öyle. Artık konuşamıyorum yani, nefesim kesildi. Ot olmayınca hayvanlar da durmuyor. Hayvanlar durmayınca biz de yoruluyoruz yani. Hepsi birbirine var yani öyle. Bir günlük yolculuk bitti. Hayvanlar sonra doydular. Sonra artık durdular yani artık doydular. Artık geceye yaklaştık. Videonun sonuna geldik. Hayvanları suladık. Su içmediler çünkü hava soğuktu. Bu gece bu ahıra koyacağız. Bir de etrafı çevrili. Sadece bu taraf açık. Köpekler var aslında. Eşeklerin iplerini indirdik. Koyunları bir içeri koyacağız. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.